Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere bu zamana kadar üretilmiş en kaliteli çakma Apple Watch olan HK8 Pro Max Ultra akıllı saati inceleyeceğim. Bu saatle ilgili yaklaşık 2-3 haftadır hem Instagram'da hem de YouTube'da görsellerini gördüm. Özellikle birkaç farklı incelemesini de izledim. Hemen dedim ki benim de bu saatten temin etmem lazım. Neden derseniz bu saatin diğer çakma Apple Watch'lardan ne farkı var? Öncelikle bu zamana kadar üretilmiş ilk AMOLED ekrana sahip Apple Watch arkadaşlar. Yani replika Apple Watch. Genellikle IPS LCD veyahut da TFT LCD ekranlardan oluşur. Çoğu zaman pikselleri böyle kare kare gözükür ve ekran tazeleme oranı da çok düşüktür. Genellikle zaten his mesela kastığını, menü arası geçişlerin böyle zayıflığını görmüşsünüzdür ama bunda gerçekten izlediğim videolara ve ayrıca kendim de kullandıktan sonra gördüm ki hem ekran hem de işlemci bazında gerçekten çok iyi bir replika Apple Watch yapmışlar. Dilerseniz fazla uzatmadan gelin bir saati kutusundan çıkaralım. Hem kurulumunu hem de testlerini yapalım. Ardından da ben size saatle ilgili tüm yorumlarımı bahsedeceğim.
Gördüğünüz gibi kutumuz bu şekilde. Kutunun haricine bakın, bir tane de şöyle bana yedek bir tane daha kordon göndermişler. Şöyle çengelli yapısı olan bir kordon arkadaşlar. Şurada bakın geçirme pimlerini de görebiliyorsunuz. Yani kordon kalitesi orta seviyede denilebilecek bir kordon kalitesi yedek olarak göndermiş. Yani bu üçüncü bir kordon olarak geliyor. Kutunun içerisinden bildiğim kadar iki adet daha kordon çıkıyor. Gördüğünüz bakın HK8 Pro Max. Şöyle kaldırdığımızda öncelikle bir tane bizi İngilizce ve Çince olacak şekilde kullanma kılavuzu geliyor. Aynı bunda bakın Apple'a yakın benzer bir kutu içeriği yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Şöyle hemen alt kısmında gördüğünüz gibi saatimiz şu şekilde, bu en son dursun. İki tane bakın şöyle bir tane siyah silikon kordon geliyor. Aynı şekilde bir tane de bakın gri renkte iki farklı şöyle bakın kordonda kutu içerisinden çıkıyor. Aynı şekilde bakın USB girişli bir tane de manyetik şarj cihazı da bu kutunun içerisinden çıkıyor. Hemen şöyle saatimizi yakından bakalım. Gördüğünüz gibi bakın Ultra 49 mm diye özellikle belirtilmiş. Hemen şöyle koruma poşetlerinden çıkaralım. Öncelikle arkadaşlar ilk hissiyatım gerçekten malzeme kalitesi, yani şu kasanın malzeme kalitesi çok iyi olmuş. Bak metal alaşımın ağırlığını ve tokluğunu hissedebiliyorum. Bu arada bakın tüm bu tuşlar falan vesaire aktif çalışıyor. Gördüğünüz gibi şöyle cihazın arka tarafından sensörlerinden bahsedeceğim size bakın. Farklı farklı 8 adette sensör konumlandırılmış vidalı, yani orijinal ultra tasarımlı olduğundan özellikle bakın belirtilmiş, yani bayağı iyi bir kasa tasarımı olduğundan bahsedebilirim. Şurada bakın aynı şekilde Apple Watch'larda olduğu gibi bu kordonları çıkarıp takmak için pimler de yerleştirilmiş ve bu pimler aktif, yani çalışıyor. Yan tarafta bakın bir tane şöyle yeni tabii ki de Ultra ile gelen bir tuş var. Bu tuş da aktif. Bunda genellikle işte kendiniz farklı farklı görevler atayabiliyorsunuz bu tuşa. Şöyle yan tarafta bakın hoparlörlerin olduğu bir ızgara da mevcut. Aynı şekilde bakın bir tane burada çevirme tekerleği, yani buna da menü tekerleği diyorlar buna. Burada genellikle Arka plan uygulamalarını kapatıp açmaya işe yarayan tuş ve bir tane de mikrofon bu saatin üzerine konumlandırılmış. Hemen fazla uzatmadan şöyle bir saatimizi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen birkaç saniye basılı tuttuğunuzda cihaz aktif hale gelebiliyor. Hemen şöyle bakın, bir bildirim tekerleği var zaten buradan görüyorsunuz. Şurada bakın mesela işte saati çevirdiğinizde bir uyandırma olsun mu diye şarj yüzdesini. Buradan kısa bakın ayarların olduğu ve genel ayarlara da geçebileceğiniz bir ekrana geçebiliyor. Yan tarafta bakın widgetlar var. Şöyle bakın kalp atış hızı, uzaktan kumanda, nefes alıp verme veyahut da etkinlik gibi farklı farklı widgetlara da geçiş yapabiliyorsunuz. Şöyle yana kaydırdığınızda ise en çok kullanılan, sık kullanılan bir menü karşınıza çıkıyor. Saatin ekranı AMOLED 2.20 inç. Gerçekten çok başarılı bir ekran yapılmış arkadaşlar. 485'e 520 piksel bir yoğunluğu var. Gerçekten böyle kare kare gözüken ekranlardan değil. Bu konuda gerçekten çok başarılı olmuş. Aynı şekilde bakın bu saatte bir Always On Display menüsü de var. Yani saatinizi isterseniz sürekli açık ekran haline getirebiliyorsunuz. Çevirerek uyandırma modundan da saati kurtarabiliyorsunuz. 380 mAh'lik bir batarya kapasitesi var. Ortalama ise arkadaşlar sık kullanımda 2 günlük kadar bir pil ömrü var. Yani ikinci günün sonunda saati şarj etmeniz gerekiyor. Cihazın içerisinde 128 MB'lık bir hafıza var. Yani müzik vesaire bu tür şeyler yükleyemiyorsunuz. 256 MB'da bir RAM bu saatin içine konumlandırılmış. Bluetooth'un 5.2 versiyonu ile geliyor. Bu arada saatte bir IP68 tere ve toza karşı sertifikasının olması da çok iyi. Yani direkt bu saatinizde mesela işte spor yaptığınızda, terlediğinizde, suyu düşürdüğünüzde vesaire sizi koruma altına alabiliyor. Gerçekten bu konuda bir yani çakma bir saatin IP68 sertifikası olması gerçekten beni çok sevindirdi. Gördüğünüz gibi bakın şöyle hem saatin de birazcık kasa detayını da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten kalın ve iri yapılı bir saat olduğundan bahsedebilirim. 49 mm zaten birebir olarak işlenmiş gördüğünüz gibi. Hemen şöyle hızlıca bir menüye de geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi bakın buradan direkt büyütebiliyorsunuz. Şöyle hızlıca geçebiliyorsunuz. Zoom yapıp çıkarıp kapatabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yukarıdan aşağıya kaydırdığınızda bakın şöyle bütün bildirimlerinizi buradan görebiliyorsunuz. Buradan işte mesajlarınızı, WhatsApp, Instagram gönderinizi vesaire rahatlıkla bu saatten tam olacak şekilde okuyabiliyorsunuz. Herhangi bir yanıtlama özelliği yok. Sadece bildirimlerinizi okuyabiliyorsunuz. Menüden bahsedecek olursak şuradaki tekerleğe iki defa bastığınızda bakın menü stilini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde bir menü stili kullanabilirsiniz. Aynı şekilde iki defa bastığınızda bakın şu şekilde bir menü stili. Bir de dördüncüsü de bu şekilde bir menü. Yani dört farklı menü stilini bu saatte kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle özelliklere başlayacak olursak şurada bakın üst tarafta bir nabzınız var. Buradan mevcut nabzınızı direkt yani bileğinize taktığınızda takip edebiliyorsunuz. Geri gelmek için bakın şu şekilde kaydığınızda tansiyon ve kandaki oksijen seviyesini ölçebiliyorsunuz. Burada bakın spor modları var. Farklı farklı spor modlarında buradan deneyebilirsiniz. 8 farklı spor modu da saate yüklenmiş. Buradan uyku takibi yapabiliyorsunuz. Etkinlik kaydı ve telefon görüşmesi de isterseniz bir manuel bir şekilde Numara çevirerek birini arayabilirsiniz. Aynı şekilde uygulama üzerinden 8 tane numara atayarak da hızlı bir şekilde rehberinizden arama yapabiliyorsunuz. Şöyle bakın, geri gittiğimde menü en baştan başlıyor maalesef. O yüzden tekrardan şöyle aşağı inmem gerekiyor. Dinlediğiniz müziği kapatıp açma yapabiliyorsunuz. Sesli asistan kısmı burada. Hava durumunu buradan takip edebilirsiniz. Saatinize bir alarm kurabilirsiniz. Nefes alışveriş ve egzersizlerinizi takip edebilirsiniz. İşte zamanlayıcı kronometre şeklinde kullanabiliyorsunuz. Saatte bir hesap makinesi var. Met adında bir sağlık uygulaması da var. Burada bakın şöyle bakın pusulamızda aktif bir şekilde şöyle bir sağ sol yapalım. Kalibrasyon yapsın. Bakın gördüğünüz gibi şu anda aktif bir şekilde pusulası da çalışıyor arkadaşlar. Kamera kısmından ise buradan telefonunuzu bir uzaktan kumanda olarak kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu direkt uzağa yerleştirdiğinizde kamera kısmında buradan kullanabiliyorsunuz. Telefonunuz kaybolduysa eğer buradan bul kısmında yani telefonunuza bir ses çıkarabiliyorsunuz. Bildirimler için burada ayrı bir menümüz daha var. Genel ayarlar kısmı burada. Aynı şekilde burada bakın kan şekeri, solunum hızı da burada şeyleri yani verilerinizi işlemek için. Sonra da bir tane oyun koymuşlar arkadaşlar ama biraz Game Flyboard diye bir oyun koymuşlar. Yalnız çok yavaş gidiyor oyun. Gerçekten bakın görüyor musunuz? Bayağı yavaş yani. Flappy Bird oyununa benzetmeye çalışmışlar. Yani buna benzer bir tane de oyun koymuşlar içine. Hani ihtiyacınız olursa eğer oynayabilirsiniz. Şuradan bakın yan tuşa bastığımızda ise bakın arka plandaki uygulamaları tek tek kapatabilirsiniz. Yan taraftaki şu turuncu butona da ben antrenman menüsünü atadım. Buradan direkt bakın antrenman yapmak istediğinizde hızlı bir şekilde modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Kadranı değiştirmek için birkaç saniye basılı tuttuğunuzda bakın 8 farklı üzerinde kayıtlı kadran var. İsterseniz uygulama üzerinde de değiştirebilirsiniz. Son olarak da kendi özel atadığınız bir tane de bakın mesela ben kızımı koyduğum şöyle bir tane kadranım var. Bu şekilde kendinize bir özel kadran hazırlayabiliyorsunuz. Gerçekten bakın ekran doygunluğunu görebiliyorsunuzdur. Hani kameraya size olabildiğince yaklaştırmaya çalışıyorum ki siyahlar falan nasıl canlı görebiliyorsunuz yani. Menü akışı gerçekten çok başarılı bakın. Çok iyi yani. Özellikle bu şey Apple Watch'ın benzer menüsü var ya. Orada bakın akışı görebiliyorsunuz. Bakın hiçbir hızlandırma yok. Şu anda bakın normal video seyri hızında devam ediyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi çok akıcı bir menü yapılmış. Gelelim saatin kurulumuna. Şöyle bakın açtığınızda bir dil ekranı gelecek. Öncelikle buradan bir Türk dilini seçelim. Şu anda bakın onaylandı, bir QR kod çıkacak. WearFit Pro uygulamasında ekipman kısmına giriyorsunuz. Burada bakın tarama kısmı var. Tarama kısmında cihazın QR kodunu okutturacağız. Evet, tamamdır. Şu anda bakın bilgileri alıyor. Eşleşme isteğini onayladık. Bildirim almayı onaylıyoruz. Ve tamamdır. Burada bakın ana ekranı soruyor size. Şimdi bakın burada diyor ki testleri de evet. Arama yapmak için bakın farklı bir ayarı var. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Bluetooth ayarlarına girdiğinde bakın şu anda sadece veri senkronizasyonu için HK8 Pro Max bağlı. Alt kısmında bakın HK8 Pro Max Call var. Bir de yani aramalarınızın yapması için ayrı bir ekstradan Bluetooth var. Evet, buna da bağlandık. Gördüğünüz gibi artık bakın cihazımıza yani bu saatten aramalarımıza yanıtlayabiliriz. Bu şekilde saatin kurulumunu tamamlamış oluyoruz.
Şu anda sesimi saatin hoparlöründen duyuyorsunuz. Karşı tarafla arama yaptığınızda
Konuştuğunuz kişinin sesi saatin hoparlöründen bu şekilde gelecek.
Şu anda sesini saatin mikrofonundan duyuyorsunuz. Saat ile görüşme yaptığınızda mikrofon kalitesi bu şekilde. Teknik özelliklerini, testlerini detaylıca gördünüz arkadaşlar. Muhakkak siz de yaptığım testleri aşağıda yorumlar kısmında yorumlarsanız sevinirim. Gelelim saatle ilgili izlenimlerime. Yaklaşık ben bir haftadan fazladır saati aralıksız bir şekilde kullanıyorum. Öncelikle hem tasarım hem de ekrandan bahsetmek istiyorum. Tasarım konusunda Apple Watch Ultra'ya gerçekten birebir olarak çok benzetmişler. Kasa kalitesi olsun vesaire. Ayrıca birçok ayrıntı aynı Apple Watch'taki Ultra serisindeki gibi devam etmiş. Bunda gerçekten çok başarılı. Ekrana gerçekten denilebilecek hiçbir şey yok. AMOLED ekran hem siyahları çok iyi gösteriyor. Gündüz ve gece performansı çok başarılı. Ayrıca piksel yoğunluğu ve çözünürlüğü çok iyi. Dokunmatik hassasiyetini ben orta üst seviyede konumlandırabilirim. Bu konuda gerçekten hani normalde çakma saatlerde bir dokunursunuz böyle sürekli menü kayar veyahut da istediğiniz şeye dokunamazsınız vesaire. Bunda herhangi bir böyle bir problem yaşamadım. Gerçekten bu konuda çok başarılı bir saat olmuş. Ayrıca kasa üzerindeki tüm tuşlar aktif ve gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Gelelim saatin fonksiyon özelliklerine. Şimdi burada biliyorsunuz saatimizde bir nabız, kandaki oksijen seviyesi ve tansiyon ölçüm yapabiliyor. Ayrıca ateş ölçümü de yapabiliyor bu arada. Benim elimde Huawei'nin Band 7 var. Hiçbir zaman tabii ki de medikal cihaz, bakın Huawei Band 7 bile bir medikal cihaz kadar doğru ölçemez ama bununla ikisini arasında kıyasladığımda medikal veriler konusunda çok da örnek alınacak bir saat olmadığını söyleyebilirim sizlere. Çünkü ben spor yaparken mesela 2 saatte koluma takıyorum. Band 7'de nabzım hissediyorum yani. O arada kardiyo yapıyorum mesela. Nabzımın 120-130'lardayken hala bu saat beni 85-90 olarak ölçüyor. Yani medikal veriler konusunda çok başarılı bir saat olduğunu söyleyemem. Sensörleri çok kaliteli değil. Muhakkak eğer bu tür takibini yapıyorsanız, yani bu tür verilerin takibini yapıyorsanız bu saatten örnek baz almamanızı tavsiye ederim. Spor modları konusunda çok başarılı. Bayağı farklı farklı spor modları var. Bunları kullanabilirsiniz ama dediğim gibi medikal verileri değil, sadece spor modundaki işte süre veyahut da adım verilerini kullanabilirsiniz ama adım sayar konusunda da Band 7 ile aynı sürede gitmeme rağmen, yani aynı adımı atmama rağmen birazcık daha geride kaldığını gördüm. Yani genellikle sensörler evet bol yapılmış ama daha kaliteli modellere göre bir tık performans olarak geride kalıyor. Bu saatin en büyük avantajlarından biri ise tabii ki de sesli görüşme. Testleri zaten gördünüz. 8 tane numarayı uygulama üzerinden buraya aktarabiliyorsunuz. Yani 8 tane numarayı hızlı görüşme olarak aktarabiliyorsunuz. Ayrıca zaten manuel bir şekilde numara olarak çevirebiliyorsunuz. Arama menüsü bu konuda çok başarılı. Hem görüşmelerde yani dış ortamda çok kalabalık bir ortamda değilseniz hem karşı tarafla ilgili görüşmenizi, yani karşı tarafa kendi sesiniz hem de karşı taraftan gelen sesi rahatlıkla duyup iletişim sağlayabiliyorsunuz. Sadece tek sıkıntı bağlantı problemi. Mesela benim elimde bir iPhone cihaz var. iPhone'larda genellikle Bluetooth bağlantısı bir tık daha geç oluyor veyahut da çoğu zaman kopmalar yaşadım ben bunda. Özellikle aldığım satıcıdan da bilgi almak istedim bu konuda ama sağ olsunlar hiç bir şekilde yani bir geri dönüş yapmadılar. Birkaç defa da ulaşmaya çalıştım kendilerine. Çünkü Wear Fit Pro uygulaması iPhone'da kapattığınız anda senkronizasyonu kesiyor. Aynı şekilde Bluetooth bağlantısı da, yani aramalar için olan Bluetooth bağlantısı da bazen ara ara kopmalar oluyor. Bu konuda yani sürekli saati bağlı, yani hızlı bir şekilde veri senkronizasyonu yaparken göremedim. Uygulamadan bahsetmişken WearFit Pro uygulaması tabii ki de eskisine göre çok daha güncellenmiş ama hala eksikleri var. Bir kere uygulamada çok fazla reklam çıkıyor. Sürekli bunlarla uğraşmak zorunda kalıyorsunuz. Aynı şekilde veri senkronizasyonu konusunda sürekli problem yaşayabiliyorsunuz. Birçok ayarı yapmama rağmen, arka planda yenilemeyi açmama rağmen uygulama eğer kapatırsanız otomatik olarak maalesef veri senkronizasyonunu kesiyor ve saatte hala WhatsApp bildirimlerini alamıyorsunuz. Genel değerlendirmede bu saatin bir replika saati olduğunu ve fiyatının da çok uygun olduğunu baz alırsak, telefon görüşmesi sayesinde hem de kaliteli bir ekran sayesinde ve aksesuar olarak da kullanabileceğiniz üst seviye bir malzeme olduğundan dolayı gene saate ben orta üst seviyede konumlandırabilirim. Yani replika konusunda çok başarılı bir saat olduğunu söyleyebilirim sizlere. Muhakkak ki tabii ki de orijinalinden farklar olacak. Şu anda orijinalin fiyatı 28.000 lira. Bu saati ise 1000 ila 1300 TL arasında rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Yani 28 kat farkı muhakkak ki tabii ki de eksileri olabiliyor. Ama fiyatına göre bence çok başarılı bir saat olduğunu tekrardan sizlere iletiyorum. Evet arkadaşlar, HK8 Pro Max Ultra akıllı saat incelemesinin sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.